Bu son derece keyifli Ice Show'dan sonra son derece keyifli stüdyo show'umuza dönüyoruz. İnanın sizinle olmadığımız süreçte biz burada çok eğlendik. Sizi de eğlendirmeye devam edeceğimize söz veriyoruz. <laughs> Siz ikili olarak Dünya Rally Şampiyonası'nda da yarıştınız değil mi?
Aynen öyle.
Yani Türkiye ayağında da start aldınız.
Evet, evet. O da yani bir ilke imzaydı yine.
Evet.
Mamafi çok kısa sürdü. Orada da çok heyecanlıydık, çok farklı hazırlandık. Bir araba kiraladık yine. Girdik ama yani araba kırıldı tam anlamıyla söyleyebileceğim başka bir şey yok. 3 etap mı geçmiştik?
Hiç hatırlamıyorum.
2,5.
Ben sadece katıldığımı hatırlıyorum.
<laughs> Sadece evet, 3 etap.
Ama etaplar zaten çok uzundu. Orada bir etap geçtiniz mi?
Çok çok uzundu ama
Tabii
Bizim normal...
galiba 3. etap.
yarışın tamamı gibi düşünmek lazım.
Aynen.
36 kilometre bir etaptı.
Evet.
Şimdi Yeşil Bursa Rallisi'nde 7, 7, 14, 12 gibi 4 etap var.
14 öyle bir şey.
Hani hepsinden birkaç kez geçmiş gibi oluyoruz işin doğrusu.
Çok yani çok güzel oldu. Tabii oradaki bambaşka bir heyecandı. Keşke bitirseydik ama biz Antalya'da galiba hiç bitiremedik. Bir yarışın 1300 kilometrelik bir yarışın son 70 kilometresinde kaldık. Seneler evvel yine onun VRC'nin denemesiydi sanki gibi hatırlıyorum öyle bir şey ama Antalya'da tabii bambaşka.
Evet.
Neticede o da topraktı, çok güzeldi tabii ki. Yani o benim için.
Evet, böyle bir anımız var. Dünya Rally Şampiyonası'na giren ilk Türk bayan ekibiz ve ilk Türk yapımı otomobille giren de bayan ekibiz.
Evet.
Fiat Palio.
Evet.
Fiat Palio tamamen Türk fabrikalarında üretilmiş ve Türkiye'nin markasıydı. Biz de ilk Türk bayan ekip olarak yarışmaya katılmıştık. Çok da güzel geri dönümler almıştık. Güzel anılarımız var işin doğrusu.
Evet, kısa ama güzel anılarımız var. Antrenman falan çok farklıydı. Çünkü bütün yarışmacılarla, yani Carlos Sainz olsun değil mi? Richard Burns o zaman vardı.
<laughs> Rahmetli oldular şimdi hepsi.
<laughs> Evet, Colin McRae hepsi vardı. Hepsinden tanışma <laughs> fırsatı, sohbet etme fırsatı bulmuştuk ve fotoğraf falan çektirmiştik. Bunlar çok önemli. İmzalar almıştık.
Tabii çok önemli çünkü antrenman sırasında birlikte antrenman yaptığımız için hani çok birlikte vakit geçirecek şeyimiz o, arkadaşlık edebilecek zamanımız olmuştu.
Evet. Başka bir ortam.
Şimdi hepsini rahmetli <laughs> analım o
Yok, hepsi
Hepsi değil, iki tanesini.
halde.
deme, dur bir dakika, <laughs> iki tane.
<laughs> Yani arkadaşlarınızın bir kısmı rahmetli oldu, bir kısmı Çanakkale'de şehit düştü, öyle diyelim. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, gençlerin önünü açalım o halde.
Evet.
<laughs>
Meslektaşımız olarak size bir soru yöneltebilir miyim? Siz de eski bir televizyon programı yapımcısınız.
Elbette.
Türk otomobil sporu, özellikle rally sporu hızla çok geriye gidiyor.
Evet, gitmiş.
Siz de böyle uzaktan gözlemliyorsunuzdur. Acaba neden bu hallere geldi rally sporu? Bak bu anlattığımız keyifli anlar, keyifli günler artık yaşanmıyor.
Evet.
Açıkçası tabii sadece bunu çok net görebiliyoruz. Ben çok açıkça söyleyebilirim ki sporun geri kalmasının en önemli nedeni bence yönetimler. Çok özür dileyerek ve üzülerek söylüyorum ama ben ki bir rally aşığıyım. 1989 senesinden beri hiç yarış kaçırmadan giden ben bile artık yarışlara gitmiyorum, izlemek için bile olsa. Bu bir şey demek aslında ama nedense parasızlıktan, basının duyarsızlığından Dem vuruyoruz her daim ama asla suçu ve sorumluluğu üzerimize almıyoruz. Bence yönetimlerin hataları var. Gençlere olanak tanınmamasının, federasyonun ben çok büyük hataları olduğunu düşünüyorum. Bu benim kişisel, şahsi görüşüm. Ama tabii ki bu yanlış yönetimler sonucunda da ister istemez spor yara alıyor ve sporun yara alması da beni çok üzüyor. Ne yazık ki parası olan bir şekilde kuralı da koyar hale gelmiş. Çok üzülerek takip ediyorum. Çok canım yanıyor motor sporlarının gerilemesinden ama herhalde bundan sonra yönetimde daha aktif <laughs> rol alarak sizlerle, ben de hatta bizler de daha başka şeyler yapacağız diye düşünüyorum. Umut ediyorum.
Umut ediyoruz. Şimdi yine biraz nostalji yapalım. <laughs> Evet, nostaljik konuklarımızla nostalji yapmaya devam ediyoruz. Dünya Rally Şampiyonası WRC ile ilgili harika bir klibimiz var. Yaklaşık 3,5 dakika sürecek. Daha sonra bizler yine buradayız efendim.